Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boş zamanım olduğu için video çekiyorum. Bugün THE Krusty Cellar oynayacağız. Bu oyunu bilmeyenler de varsa eskiden oynuyordum arkadaşlar. Ve bu oyunda şey vardı lan. Neydi adı? Neydi lan adı? Neyse. Ha, Sünger Bob falan var işte. Bu bir korku oyunu arkadaşlar. Ben tabii bunu Game Shop'tan izledim. Aa, ben Sünger Bob ya. Abi ben nereden gideceğim kapıya? Alo, kapı açılmıyor. Alo. Mouse what? What? Abi ne diyorsun ya? Aa, buradan aşağı ineceğiz mi? Korku oyunu mu değil mi? Herhalde korku oyunu diye biliyorum. Oo. Güzel. Zengin olduk lan. Keşke gerçekte de böyle bir yere gelse. Ne kadar korkunç olursa olsun buraya gelmek isterdim gerçekten. Para. Kim o? Aa! Space'de açılıyor kapılar bu arada ama çok. Aa bak, korkutamazsınız beni. Space abi. Space'de açalım. Kardeşim hayırdır sen? Bir sıkıntın varsa söyle. Allah'ım ya. Onlara değmemem gerekmiş ya. Abi ya, onlara değmemem gerekmiş. Onlar kaçıyormuş benden zaten. Aa, shift'le koşma var bu arada. Game Jolt'tan indirebilirsiniz arkadaşlar her şeyi yani. Abi yemin ederim hiç korkunç yakalamalar yok. Bunu çok da beğenmedim. Ama nasıl ben ona değmeden geçeceğim ki? Neyse sabret. Buradan geçmeyeceğim. Buradan da geçmez. He, kayboluyorlarmış zaten. Arkamı döndüm, kayboldu. Arkamızı dönünce kayboluyorlar. Bakın mesela. Aa, arkamı dönmeden kayboldu. Bak kayboldu. Aa dur, orada ne var? Buradan mı gitsek acaba? Evet, çikolata var. Buradan gitmemiz gerekecek. Aa evet, çikolata çikolata. Evet, sonunda bir şey bulduk ya. Ananı.
Bu şey değil mi lan? Ya abi çikolatam da gitti al işte ya. Amacımız bu oyunu bitirmek. Tabii ki de V son 13 katlı evini de bir ay var arkadaşlar. Yani sabredin. Bir ay sonra gelebilir. Arkadaşlar siz sabredin lütfen. Bir dakika abi. Oradan çikolatamızı alıyoruz. Hadi. Ah ne güzel yok oluyorlar hemen. Yok olama dostum. Aa yine çikolata aldık. Yani bize diyor ki sıçtı. Oraya gitmeyeceğim bak. Oraya gidersem şey çıkıyor karşıma. Anladım. Hayır. Hayır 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 hayır. Oradan oradan. Ha kapıyı kilitlemek var. Kapıyı kilitlemek var arkadaşlar. Şimdi oradan çıkmam gerek. Hayır ama hayır. Sen hayırdır kardeş? Aa çikolatayla yok edebiliyoruz. Sol tıklayınca çikolatayla. Hayır ya. Hayır ama ya. Aa, ama biz böyle yapamayacağız ki ya. Alt katta Mark var diyor. Ne oldu abi? Abi ama biliyorum nasıl anlıyorum. Çok zor bak orası arkadaşlar. Orada dikkat etmemiz gerek. <clears throat> Orada dikkat etmemiz gereken bir yer var. Biz nereden gitmiştik? Bir dakika. Evet, buradan gitmiştik. Dur bir dakika. Nereden gitmiştik? Hayır, buradan gitmemiştik. Evet, buradan gitmiştik. Abi nereye geldim ben? İnşallah çikolata. Aa evet. Çikolatayla çünkü yok edebiliyoruz canavarları ama o adamı yok edemiyoruz. Şimdi bizi kovalayan. Burada hiçbir şey yok. O yüzden buradan döneceğiz herhalde.
Benim sürekli aynı yere. Heh, tamam açılmamış. Canavar çıkarsa bu arada büyük. Çift kilitli. Abi orayı nasıl geçeceğiz? Oraya geçmeyeceğiz. Şuradan gideceğiz. Teyzem yok o. Allah Allah. Abi ben ne ettim? Space space. Oh. Abi space'de kilitledim. Oradan her an geliyor. Evet. Geliyor geliyor geliyor, olamaz olamaz. Space space. Bu arada o canavardan kurtulamasaydık. Bak abi sakın buraya gitmeyin. Oradan canavar çıkıyor, tuzak. Hayır buradan gitmeyin. Canavar canavar. Sakın buradan gitmeyin. Tuzak. Yakalıyor. Orada orada kitle kitle. İki yoldan da bak buralar tuzak abi. Buralar tuzak. Buralardan gitmeyin. Tavsiye etmiyorum. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Gitti gitti. Ya abi sen de bir yok ol ya. Aa, çikolatayla yok edebiliyorduk. Tamam. Çikolatayla sağ tıklayınca yok oluyor arkadaşlar. Oha lan bu ne? Arkamızdan geliyormuş arkadaşlar. Arkamızdan geliyormuş. Abi bu oyunu çözeceğiz. Yani arkadaşlar ne var bu oyunda? Amacı ne falan. Yani part 2 part 3 falan da yapabilirim. Uzun da sürebilir çünkü öyle kolay bir oyuna benzemiyor. Şimdi anladık. Çikolatayla o canavarları kısa sürede yok edebiliyoruz. Şuradan falan geçit yok. Bu var var var. Buradan geçit var. Hemen açalım kapıyı. O canavara yakalanmamamız gerek. Aa, tuzaklı bölgeye geldik. Bizim hemen acil çikolata bulmamız gerek ya. Çikolataya ihtiyacımız var. Acil çikolata bulmamız gerek. Adam da diyor zaten işte çikolata. Abi çikolata çikolata çikolata. Sonunda.
S A böyle tamam, yok ettik. Tamam, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Hayır hayır hayır. Abi ne yapacağız biz ya arkadaşlar? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir bakmam gerek kaç dakika olduğunu. Tamam. Biraz daha oynayacağız arkadaşlar. Part 2 falan gelecek. Ben bu oyunu oynayıp çözeceğim. Bu canavarı yok edebiliyor muyuz? O canavarı yok edebilir miyiz? Kitle. Bu arada Space ile oluyor bu ayarlar. Kapıyı kitleme veya açma Space ile oluyor. Yani siz Space ile deneyin. Hayır hayır hayır. Space Space. <clears throat> Oha. <clears throat> O kadar da hızlı olunmaz ama. Yakalandığımda videoyu bitireceğim. Hayır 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 hayır. Space space space. Çikolata var ya elimizde, yok oluyor yaratıklar. Bu oyun tabii böyle niye bir korku oyunu yapmışlar? Ben de anlayamadım. Oh! Abi kalbim duruyordu ya. Arkadaşlar oyunu çözdüm. Şimdi bak, gittiğimiz tüm kapıları kilitlememiz gerek. O kapıyı açamıyor. Açık kapılardan geliyor arkadaşlar. Part 2'de görüşeceğiz. Part 2'de oyunu çözeceğiz. Ve nasıl bitiyor? Ben videolardan ya da kendim çözerek bulacağım arkadaşlar. Oyun nasıl bitiyor? Oyun nasıl oynanıyor? Çikolatadan başka eşyalar var mı? Falan. Böyle şeyleri yani daha çok şeyleri araştırıp Part 2'de geleceğiz arkadaşlar. Tabii bunun için en az bir haftada gelir. Ya da en az bir ayda gelir bunun videosu. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.